Vestel klimamın üzerinde DF yazıyor. Ne yapabilirim? Klimanız ısıtma modunda çalışırken dış ortam sıcaklığının düşmesi ve nem oranının yüksek olması durumunda ısıtma verimliliğinin düşmesine yol açacak dış ünite üzerinde buz oluşumu gerçekleşebilir. Bu durumun önüne geçebilmek için klima ısıtma işlemini durduracak ve otomatik olarak buz çözme işlemi devreye girecektir. Buz çözme işlemi dış ortam ve dış ünite eşanjör sıcaklığına bağlı olarak 2 ila 9 dakika arasında tamamlanacak ve ardından klima otomatik olarak yeniden ısıtma modunda çalışmaya başlayacaktır. Buz çözme işlemi klima kapatılsa da çalışmaya devam eder ve işlem bittikten sonra klima tamamen kapanır. Klimanızın göstergesi dijitalse ekranda DF simgesi ile gösterilir. DF uyarısı bir arıza değildir. Klimanızın üzerinde 4 adet led bulunuyorsa sabit bir şekilde kırmızı renkte yanar. İyi kullanımlar dileriz.
Türkiye Vestelleniyor.